İleyhi raciun. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. صدق الله العظيم. Bir genç kardeşimizi elim bir kaza sonucu kaybetmiş durumdayız. Evet, hepimiz üzüntülüyüz, hüzünlüyüz. Böyle bir bayram gününde böyle ki son görevimizi yapıp helalliğimizi verip kardeşimizi bu fani alemden ebedi aleme uğurlamaktır. Şu anda musallada havzada bulunan Emirhan Çelik kardeşimize dünya ve ahirette müteallik hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Allah helalliğimizi kabul ve makbul eylesin. Amin. Bu kardeşimizi dünya hayatındayken mümin bir kul olduğuna şahitlik eder miyiz?
Ederiz.
Şahitlik eder miyiz?
Ederiz.
Şahitlik eder miyiz?
Ederiz.
Cenab-ı Allah onu ve bizleri salihler zümresine dahil eylesin.
Amin.
Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Amin. Hep beraberce Müezzin Efendi ile beraber niyet edip cenaze namazını kılıp kardeşimizi ebedi